Teşekkür ederiz.
Niye bir şey söylemiyorlar ya? Ya öldürse?
Esra bir sakin ol Allah aşkına. Beş dakika oldu daha içeri gireyim.
Ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Ben polis gelince her şeyi anlatacağım. Söyleyeceğim, bütün kabahatimi söyleyeceğim.
Sen önce bana bir anlat bakayım nasıl oldu?
Sen beni bıraktın ya eve. Konuşmak istedi, ben istemedim. Sonra öpmeye kalkıştı beni. Ben dedim ki insan gibi konuşalım, tamam mı? İnsan gibi yani. Sonra üstüme saldırdı. Ben de ittim itince de düştü. Nereden bileyim düşecek? Nereden bileyim ya?
Şerefsiz.
Ne böyle benim şerefsiz. İttim adamı ya. İttim Allah. Belamı versin benim.
Şş, tamam. Tamam halledeceğiz.
Nasıl halledeceğiz? Allah aşkına nasıl halledeceğiz? Ya ölürse? En iyi ihtimalle sakat kalır. Görmedin mi? Nasıl düştü?
Cihan Bey, geçmiş olsun. Vay Cihan, kardeşim.
Harun ne haber ya?
Sen miydin ya?
Ne yapıyorsun be? Gelmiyorsun mekana hiç.
Nişanlandık oğlum. Yengem bırakmıyor.
Nişanlandın mı?
Ha.
Kızıl afetle mi yoksa?
Yok be, manyaktı o.
Manyaktı ama. İyiydi be.
Çakal, gözün vardı demek.
Yok be oğlum.
Ne yaptın, düştün mü sen? Bir şeyin yok bu arada, geçmiş olsun, taburcusun.
Nasıl bir şeyim yok? Emin misin Harun? İyice baktınız değil mi? Bir şeyim vardır belki ha?
Hayda, bir şeyin yok diyorum oğlum, sevinsene.
Harun. Evliliğimi kurtarmak ister misin kardeşim?
Ay ya. Hadi artık ne olur hadi ya.
Cihan Bey'in yakını.
Benim, benim. Benim ne oldu? Bir şey mi oldu?
Sakin olun, hayati bir durum yok. Sadece ayağı
Ne oldu ayağına? Sakat mı kaldı?
yok. Birkaç yerden kırılmış.
Tamam ya işte dedim önemli bir şey yoktur diye.
Oh çok şükür.
En az altı hafta alçıda kalacak. Üzerine de basmaması gerekiyor birkaç hafta. Kesinlikle ayağa kalkmamalı.
Tamam ben dikkat edeceğim.
Çok iyi bakılması gerekiyor iyileşene kadar.
Bakarım. Vallahi gözüm gibi bakarım ya.
Öldüm de cennete mi geldim ben ya?
Bu serum sizi toparlar.
Vallahi sana bakmak bile iyi geldi aslında. Bu ne güzellik.
Cihan.
Ah. Esra. Aşkım.
Ah. İyi misin? Çok özür dilerim ben. Ne yaptım sana? Çok özür dilerim.
Tamam dur. Dur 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 dur. Bir şey söylemene gerek yok. Yanımdasın ya. Artık hiçbir şeyin önemi yok.
Hay Allah. Peki pardon. Ee, durumu nasıl? Bu serum ne için?
Kafasını toparlaması için.
Bu ne ya? Pardon. Ne diyor bu ya? Bu nasıl bir ukalalık abi?
Dur dur.
Bu ne diyor ya?
Tamam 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 bir tanem. Bunlar çok çalışıyor ya, hep sinirliler.
Tamam. Sen, sen iyi misin ya?
O ayakla ne kadar iyi olunursa işte. Bakacağız artık bir çaresine.
Sen hiçbir şeye bakmayacaksın. Bunları hiç düşünme. Bunların hepsini ben halledeceğim, tamam mı?
Bakacak mısın bana?
Ben bakmayacağım. Bakamayacağım. Ben teslim olacağım Cihan. Benim yaptığım şey cezasız kalmamalı.
Ne, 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 ne cezası ya? Bir saniye, ben ceza falan çekmeni istemiyorum. Kaza oldu.
O öyle değil. O öyle değil. Benim yaptığım taksirle adam yaralamaya girer. Üç aydan başlar, bir seneye kadar cezası var ve ben cezamı çekeceğim.
Saçmalama kızım. Hapse mi attıracaksın kendini boş yere? Ben şikayetçi olmadıktan sonra kime ne ya? Evimize gidelim. Ha? Hem senin cezan belli. Benimle ilgilenmek.
O eve girmem ama. O evden içeri adımımı atmam Cihan.
Tamam.
Çok özür dilerim ben sana bunu yaptığım için. Çok özür dilerim. Kendimi asla affetmeyeceğim. Benim eski eve gidelim, tamam mı? Lütfen. Girmem o eve.
Tamam, nereye istersen. Yeter ki yanımda ol.
Heh. Çocuklar hoş geldiniz.
Nasılsınız Murat Komiserim?
Eyvallah sağ ol. Esra komiser için geldiniz değil mi?
Evet.
Geçmiş olsun komiserim. Ne oldu böyle?
Ya sorma, görünmez kaza. Esra komiser şimdi çok iyi değil. O yüzden onun ifadesini biz halledelim, olur mu?
Siz nasıl isterseniz.
Of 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 Esra.
Tamam tamam.
An anam.
Tamam. Tamam. Dur bir ben bir...
Esra.
Ya bir yiyecek bir şeyler koyacağım sana.
İstemiyorum yiyecek bir şey. İki dakika otur aşkım gel. Of. Elini tuttuğumda bütün ağrılarım dinmiyor.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.